Beyin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte regal bulaşık makinesi başlat düğmesi çalışmıyor sorunu nasıl çözüme ulaştırılır? Bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Regal bulaşık makinesinin başlat düğmesi içe doğru takılı kaldıysa veya düğme akımı yoksa bu sorun yaşanmaktadır. Yani burada bakılması gereken bir kere düğme akımı var mı? Yani başlat düğmesine herhangi bir şekilde akım ve sinyal erişebiliyor mu? Buna bakıyorsunuz. Ve tabii ki başlat düğmesi herhangi bir şekilde hasar almamış ya da kırılmamış olması gerekiyor. Bu da regal bulaşık makinesinde başlat düğmesinin çalışmamasına neden olabilir. Bunların dikkatli bir şekilde detaylı olarak kontrol edilmesi gerekiyor. Regal bulaşık makinesi yetkili servislerinden başlat düğmesinin çalışmaması ile ilgili destek talebinde de bulunabileceksiniz. Bunu da sizlere belirtmiş olalım. Bu videomuzda regal bulaşık makinesi başlat düğmesi çalışmıyor, ne yapmalıyım sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.